Mekanizmalarından bir tanesi bu. Şimdi diğer durumlar için idare edilebilir ama çocuğa küstüğünüz noktada ben bunun böyle çocuğu aç bırakmak, susuz bırakmak kadar kötü bir şey olduğunu düşünüyorum.
Aç bırakmak, susuz bırakmak kadar kötü bir şey. Onu ruhen hakikaten mahkum ediyorsun ve e, çaresiz bırakıyorsun.
Evet.
Güven duygusunu elinden alıyorsun. İlişkinin her zaman için kırılabileceğini ve çok önemli bir şey söylüyorsun. Ben seni koşullu seviyorum.
Aynen.
Davranışına dikkat et ve senin kendinin sevilecek bir tarafı yok. Ancak şu şu davranışların olursa ben seni sevebilirim gibi koşullu bir sevgi ki bu müthiş bir kaygı verici, korkutucu. Yaşamı çocuk doya doya, coşa coşa yaşayamaz ondan sonra. Güleceğim gözüne bakar. Gülebilir miyim? Gücenmezsin değil mi? Şunu isteyebilir miyim şeklinde böyle sürekli bir koşullu, çok bence insafsızca bir ceza. Ana baba bunun farkına varsa benim ülkemde bunu yapmazlar ama farkında değil.
Yapmaz hocam ama yapıyor. Yani hakikaten bunu çocuğa iyilik olsun, onu terbiye etme. Yani zaten terimin kendisinde problem var. Bunu onu terbiye etmek için yapıyor. Yani çocuğun terbiye edilmesi durumu kabul edilebilir bir durum değil bence.
Evet.
Ama işte küserek ona bir ders vermiş oluyor kendince. Diyor ki bak sen benim istediğimi yapmazsan ben seni tecrit ederim diyor. Sen yokmuşsun gibi davranırım diyor. Ya bir çocuğun var olduğunu en çok duyma ihtiyacı duyduğu kişi anası babası.
Evet.
Ve ben onu da söylemek istiyorum yani sen çocuğa varsın demezsen var diyecek birilerini bulur.
Ve
Arar bulur. Ondan sonra hüngür hüngür oturup ağlıyor ana babalar. İşte şu yaşında şöyle oldu, bugün böyle oldu, bilmem ne oldu, şöyle kötü yola girdi, bilmem ne oldu diye. E, sen varsın demezsen çocuk varsın diyecek birini arar.
kesinlikle ve o bakımdan e, şunun farkında olmamız lazım. Ana baba olarak küserek çocuğu terbiye edemezsiniz. Aynen. Çocukla konuşarak ancak çocuğu terbiye edebiliriz. Küsmeyi bir terbiye aracı olarak bırakmamız lazım. Küsmenin olduğu yerde sağlıksız bir tavır var ve bu sağlıksız tavır içerisinde sağlıklı çocuk yetiştiremezsin.
Yetiştirilemez.
Mümkün değil. Bunun altını çizmek istiyorum.
Şimdi